Öf, çok çok güzel. Merhabalar, ben Çağrı.
Merhabalar. Ben Aylin.
Öncelikle Ramazan'dayız. Orucumuzu tuttuk çok şükür. Bugün sizlerle beraber bayramın ilk gününde o tuttuğumuz oruçların böyle yemek yiyememenin şeyiyle çok çok güzel bir kahvaltı hazırlayacağız.
Enfes bir kahvaltı sofrası olacak bu.
O yemeğe duyduğumuz o hasreti bugün kahvaltıda gidereceğiz.
Kafelerde özlediğimiz serpme kahvaltı ayağımıza geldi.
Kesinlikle. O zaman videomuza başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
Ama bugün kamerayı sabitlemiyorum. Biz de beraber çekiyoruz.
Direkt bana geliyoruz. Hadi gel ayağa. Burada şimdi efsane şeyler var. Şu gördüğünüz dört malzemeyle farklı bir şey yapacağız. Yani biz ilk defa deneyeceğiz. Böyle kapya biberli, yeşil biberli, patatesli, domatesli. Burada paçanga böreğimizin malzemeleri var. Şu an zaten sarıyorum. Burada hayatım sen seversin söylemeyi. Sucuğumuz var. Ne yapacağız bu sucuğu?
Sucuğu kiremitte kızartacağız.
Evet.
Çok çok güzel olacak.
Burada da sosisimiz var. Sosis patates tava yapacağız.
Evet, çok güzel olacak.
Bir de normal kahvaltılıklarımız olacak. E daha fazla bir şeye gerek yok herhalde.
Evet, yani bildiğiniz aslında dışarıdan böyle yüz lira, yüz elli lira yiyeceğiniz serpme kahvaltıyı evde yapacağız. Ve çok çok düşük bir maliyetle. Bu paçanga böreğimizin aslında yapılış anı olacak.
Paçanga böreğinin yufkasına şöyle bir özel karışım yaptım. Bu işin püf noktası biraz. Yoğurt, süt, yağ ve yumurta, bu dördünü karıştırıyoruz. Yufkaya sürüyoruz ve sonrasında malzemeleri ekleyip ağzını kapatıyoruz. Kızartma anını zaten beraber geçeceğiz.
Kapatma anımız da şu şekilde. Yani şu hale getiriyoruz. Bildiğiniz zaten paçanga böreği.
Evet. Ben ilk başta şu biberli patatesli karışımla başlayacağım. Orada zaten Çağrı da gelip bana yardım edecek. Sabitleyelim mi hayatım kamerayı şimdi?
Şimdi sabitleyebiliriz hayatım.
Tamam. Şu biberli karışımın öncelikle patatesleri atacağız. Biraz tuzlayacağız patatesleri. Daha sonra biraz piştikten sonra biberleri atıyoruz. Biberler de biraz piştikten sonra domatesimizi koyuyoruz. En son üzerine kaşar atıp ağzını kapatıyoruz. Bu kadar. Patateslerimi attım. Diğer patateslerimi de attım. Sen de ne yap biliyor musun? Sen bunlara bak. Ben e, böreğimizin yumurtasını falan çırpayım.
Tamam.
Şimdi börekler için galeta unumu koyuyorum. Kahvaltı bizim için çok önemli. Hatta en önemli şeylerden biri diyebilirim.
Biliyorsunuz ülkemizde aslında en önemli şey kahvaltı. Yani biz ülke olarak kahvaltıya çok önem veriyoruz.
Bizde ekstra önem veriliyor çünkü her sofrada, yani her kahvaltıda muhakkak sıcak olmalı. Hele ki ben dışarıda kahvaltı yaptığım zaman yani muhakkak o kahvaltıda bir iki tane ara sıcak olmalı. Yoksa verdiğim paraya üzülüyorum ya. Yani çünkü bir iki domatesi, bir iki peyniri evimde ben de çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorum. Zahmetsiz. Hayatım sen de iyice ocakçı başı oldun çıktın ha. Ocak başı. <laughs> Bizim şimdi bu...
Ocakbaşı olsaydı et olurdu.
O kadar bilmiyorum ki. Şimdi bizim patateslerimiz kıvamını aldı. Biberlerimi atıyorum. Bunları bir karıştır sevgilim, sana zahmet. Ben böreklerimin de yağını koydum. Böreklerimi de yumurtaya banacağım şimdi. Size şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Paçanga böreğinin patateslisini muhakkak denemelisiniz. Efsane bir tadı oluyor.
Paçanga böyle dediğiniz zaman aklınıza aslında pastırma gelir. Ama yemiyor. Hani ben Ramazan'da hani kahvaltı yapmaya çok hasret kalıyorum. Yani çok çok kahvaltı, ben çok seviyorum kahvaltı yapmayı. Şu an böyle ağzımın suyu akıyor. Hani böyle kahvaltı yapacağım hissiyatı var ya. Onun için şu an çok heyecanlıyım ben yani. Ve aslında dışarıda hani yüz lira yüz elli liraya cidden yapacağınız bir kahvaltıyı biz evde yapıyoruz. Ve büyük ihtimalle hani maliyeti hesaplarız, yazmaya çalışırız. Yani bir yere artık köşeye möşeye.
Evet, bunu yapalım.
Hani yüzde yüz yarı yarıya olacaktır. Hatta daha da düşüyor olacaktır.
Herhalde canım. Artık dışarıda kahvaltı çok pahalı ya.
Evet.
Aldı başını gitti yani fiyatlar. Bir de hani böyle normalde manzara, biz önceden manzaralı yerlere falan giderdik. Orada gayet hani hak ediyordu o parayı yediklerimiz.
Evet.
En azından bir manzara vardı. Artık manzarasız yerlerde de fiyatları almış başına uçmuş gitmiş.
Patatesler olmak üzere sevgili.
Tamam. Artık bunun domatesini de atma vakti geldi. Hayatım, sucukları yapalım ya.
Heh. Yapalım hayatım.
Hatta sucukları yapmayalım, şu bal kaymağı falan yapalım.
Ha, evet.
Bal kaymak olmazsa olmaz.
Bal kaymak.
Ve ben şöyle bir şey itiraf etmek istiyorum. Bu yaşıma kadar yirmi beş yaşındayım. Daha önce kaymak yememiştim. Yani küçükken bir defa yemiştim ve tiksinmiştim. Ondan sonra yiyememiştim. Hadi bize şöyle güzel bir görsel şölen yap be. Üf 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 üf. Dur dur, yakınlaştırmalıyım ben bunu ya. Kaçırdım. Hadi çabuk ol, benim böreklerim yanacak ya. Seni bekleyemem akşama kadar.
Hemen sıfır paket kaymağımı da açayım.
Bak bak bak, of. Onu başka bir kaşıkla alsaydın ya.
Yok, bilerek şöyle yapıyorum içine aksın diye.
Tamam, yavaş yavaş içine mi aksın? Ay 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 ay. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Bu da Çağrı'nın bal kaymağı koymasını beklerken yaptığımız patatesler. Neyse biz Allah'tan böyle seviyoruz da sıkıntı değil. Şimdi geldik her zaman yemeklerde diyoruz ya oy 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 noktasına. Bunun üzerine kaşarı bolca. Ya işte bu çok güzel olacak biliyor musun hayatım? Bunu ilk defa yiyeceğiz.
Tabağa çek.
Bu muhtemelen benim favori yiyeceklerimden biri olacak. En sevdiğim yiyecekler bir arada. Şimdi geldik ikinci oy oy noktamıza.
En sevdiğim kısım.
Senin zaten bu et aşkın beni benden alıyor ya.
Evet, şimdi sucuklarımızı güzelce diziyoruz. Buna çok az bir yağ geçireceğim. Sonra da fırına atacağım.
Hemen fırına. Hadi o zaman çabuk olalım. Ben yemek için sabırsızlanıyorum hayatım.
Sucuklar da pişmek üzere. Şimdi onları da çıkaracağım. En sevdiğim yer zaten.
Ya karşımızda unu ekmeği yok ama unu ekmeğinin bir büyüğü var. Küçük baget ekmek yerine biz büyük baget ekmek tercih ettik. Bu da kahvaltı sofralarının bence vazgeçilmezi. Her şeyimiz hazır. Aslında biz bu sofrayı totalde kırk beş dakika gibi bir sürede hazırladık. Hayatım şöyle bir yakın çekim yapalım mı? Dumanı burnunda. Kahvaltımızın son halindeyiz. Çayımız hazır. Sofranın baş tacı. Sosis tavamız, patates kızartmamızla beraber tahin pekmez. Bu, bunun bir adı var mı bilmiyorum. Dediğim gibi yaptığımız bir karışım. Bence bu çok çok güzel. Peynir tabağımız, kiremitte sucuğumuz, zeytinimiz. Bunu soslamayı şu an unuttum.
Çok önemli değil.
Affola önemli. Burada bizim böreğimiz.
Öf, çok çok güzel.
Çok güzel.
Ve son olarak da hani bence kahvaltıların vazgeçilmezi bal kaymak.
Bal kaymak. Gel hayatım gel. Hayatım. Bu da senin için. Başka bir şeye gerek var mı?
<laughs> Bence yok.
Bence çok yeterli oldu.
Her şeyi hazırladık. Bugün Aylin sağ olsun biraz fazla çalıştı benden. Her şeyi hazırladı. Teşekkür ederim hayatım.
Ne demek sevdiğim bizim için.
Benim kahvaltıyı çok sevdiğimi bildiği için çok güzel şeyler hazırladı bize. Ve bana daha doğrusu. Kısaca şöyle yine gösterecek olursak benim ağzımın suyu akıyor. Bir an önce kahvaltıya başlamak istiyorum.
Daha doğrusu bizim için sahur olacak bu.
Evet, bu arada biz sahur yapıyoruz aslında.
Evet.
Çünkü daha Ramazan ayı içerisindeyiz. Ama son gün paylaşacağımız için siz bunu izledikten sonra ertesi gün çok güzel bir kahvaltı hazırlama şansınız olacak. O zaman videomuzun tekrar maalesef sonuna geldik.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bize destek olmak için yorum yapmayı unutmayın.
Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın.